Evet arkadaşlar, geldik şimdi bu sıranın da sonuna. Mor renkle bitiriyoruz. Arada 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane var. Bu başlama zincirimiz. Şimdi burayı kapatıyorum. İlk başladığım zincire şöyle geçiştirip yani bu sırayı bitirmiş olduk. Şimdi burada morla yukarı çıkacağız. Bu sefer sarıyı altta koyacağım. Yine iki zincirle yukarı çıkıyorum. Üzerine aldım. Şimdi sağdan soldan ikişer tane artırdığımız için bu tarafın buradan iki tane mor öreceğiz. 1, 2. Sarıyla değiştiriyorum. Şimdi arada 3 tane sarı olacak. 1, 2, 3. Yer değiştiriyorum. Üzerine aldım. Bu tarafın sağından artırmıyorduk. Burası dümdüz direkt böyle yani mor çıkacak. Burayı yapıp buradan artıracağız. Şimdi direkt morların üzerine örüyorum. 2, 3, 4. 2 tane de artırıyoruz yine morla. Şimdi sarıya geçiyoruz. Köşelerimiz sarıydı. Evet. Şimdi burada 7 idi aralarda. 5. Şimdi 3 olacak. Köşelerimizi yapıyoruz. 2'yi yaptık. Burayı sağdan soldan iki taraftan artırıyoruz. Morların üzerine örüyorum. Sol taraftan da iki tane daha moru örüyoruz. Sarıya geçip 3 tane sarımızı örüyoruz. 1, 2, 3. Mora geçiyorum. Bu taraftan artırmıyorum. 3, 4. Sol taraftan 2 tane moru örüyoruz. Köşeleri sarıyı da örelim.
Evet. Şimdi anlatacağım. Başladık. Yukarı çıktık morumuzda. 2 tane ördük. Arada 3 tane sarı var. Yani bu sayı mantığını kaçırmazsak pratik bir örümü var zaten. 3 tane sarı. Sonra buradan artırıyoruz. Köşeler sarı. Birini sağdan soldan ikişer artırıyoruz. Arada 3 tane var. Sağda soldan artırıyoruz. Köşelerimizi örüyoruz. Sağdan soldan artırıyoruz. Yani aradaki sarıyı 5, 3, 1 diye koruduğumuzda ilerleyecek. Yine 2 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Üzerine alıp hemen yine kendi dibine birinci trabzan, ikinci trabzan örüyorum. Şimdi yine soldan artırma yapacağım. Yani mor renk artıyor. Artırdık. Şimdi bir tane sarı kaldı. Bu sırada bir tane sarı olarak ilerleyecek. Bu şekilde tekrar mora geçiyorum. Köşeye kadar yine mor öreceğiz. Soldan artırana kadar moru örelim. Şöyle sarının üzerinde ördük. Geldik köşeye. Köşelerimiz sarıydı. 3 zincir. Yine sarımızı örelim. Mora geçiyoruz. Soldan sağdan iki taraftan da artıyor. Mor renk. Evet. Devam ediyoruz. Burada tek sarıya kadar örüyorum. Alttan sarıyı yürütüyorum. Evet. Evet, soldan şimdi iki tane moru da ördüm. 1, 2, bir tane sarımız var. Sarıya geçtim. Tekrar mora geçiyorum. Yapması, örmesi gayet keyifli. Örgü severler için de güzel bir tasarım, güzel bir model oldu.
Evet, şimdi şöyle anlatayım tekrardan. Morla yukarı çıktık. Geldik. Buradaki sayıyı önemsiyoruz. 7, 5, 3, 1 olarak artırmalarımızı yine sonda ikişer yaptık. Köşeler aynı yine. Köşelerimizi sarıyla örüyoruz. Sağdan soldan artırıyoruz. Buradaki biri muhafaza ediyoruz. Böyle sonuna kadar geliyoruz. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek, bitireceğiz. Evet, şimdi bu sıranın da sonuna geldim. Burada sarıyı kesiyoruz. Yine ilk başladığımız yere kilitliyoruz. Şimdi bu sırada tek renk olarak tek mor öreceğiz. Yani hiçbir şey yapmıyoruz. Böyle bu birin üzerinde kapatmış oluyoruz. Köşelerde yine ikişer artırma yapacağız. 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde başlayıp bitiriyoruz. Yani tek sıra mor var. Tabii bu ben tek sıra ördüm. Bunu 2-3 sıra da örülebilir. Farklı renklerle de bitirilebilir kenarı. Bu şekilde bir sıra morunu örüp bitiriyoruz. Evet, bitmiş halleri şu şekilde. Bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.